Misi köyündeyiz, karavan parkındayız şu anda. Burada benim bir arkadaşıma dövme yapacağız. Ben de aynı zamanda karavan olayını bir şekilde görmüş olacağım. Hayatımda ilk kez böyle bir yere geliyorum. Hiç umut ettiğim gibi değil, şehrin 5 dakika uzağında ama hiç şehirde gibi hissetmiyorum. Çok çok acayip hissettim ya. Yani hiç böyle hissedeceğimi zannetmemiştim. Ama bayağı bayağı güzel görünüyor burası. Tuncer bir etrafı çeksene abi. Ve şehre kaç dakikada geldik buraya?
10 maksimum.
10 dakikada geldik. Yani Çamlıca'dan 10 dakikada geldik buraya arkadaşlar. İnsanlar burada falan yaşıyor yani. Ve garibanda değil insanlar. <laughs> Bak Mercedes falan var. <laughs> Değil mi? Dövme yapacağımız arkadaş da aha da orada.
Vay dostum, hoş geldin.
Hoş bulduk Ercan. Ne haber abi?
Ne haber? Nasılsın?
İyidir.
İşte benim mekan burası. İşte bahçem var. Burada yaşıyorum. İşte mangalımızı yakıyoruz. Çok keyifli oluyor abi. Sabahlara kadar oturuyoruz burada yani.
Evet Ercan, ben şu anda az önce seninle karşılaştığımız için şimdi yeni karşılaşmış gibi yapmak çok zor geliyor bana. O yüzden evet, hadi içeri giriyoruz arkadaşlar. Bayağı Avrupa kokuyor içerisi arkadaşlar. Zenginlik böyle bir şey işte, değil mi?
<laughs> Yeni bir karavan olduğu için biraz öyle kokuyor, evet yani.
Evet, gayet gayet güzel.
Başladık.
Başladık mı?
Evet.
Okey, kanala hoş geldiniz arkadaşlar.
Hepiniz hoş geldiniz.
Hepiniz...
Benim kanala da hoş geldiniz.
Evet, yanımızda Ercan arkadaşımız var. Gayet böyle karavandayız. Ben hayatımda ilk kez karavana biniyorum. Bu sizin için ne faydası var bu bilginin? Hiçbir faydası.
Karavan hayatını görmüş oldun kardeşim yani şimdi.
Evet, bir kere şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Misi mi buranın adı?
Bursa Misi Kamp Karavan alanındayız.
Bursa Misi Kamp Karavan merkezindeyiz. Hayatımda ilk kez böyle bir yere geldim. Hiç bir beklentiyle gelmedim ama bir kere kapıdan içeri girdiğimden itibaren çok iyi hissettim kendimi. Şehrin içinde böyle bir kaçış olması çok acayip. Ben piknik sevmem, mangal sevmem, doğa sevmem falan. Yani doğa sevmem derken hani doğaya zarar vermek değil de yani hani durduk yerde işte böyle çadırda falan yatayım sevmem, tırsağımdır biraz.
Doğa seviyorsun. Tabii ki.
Bir de o yüzden hayatımda böyle bir yerde iyi hissedeceğimi düşünmemiştim. Sanıyorum şehre yakın olması buranın, değil mi?
Senin ofise arabayla 5 dakika, yürüyerek 10 dakika, o kadar yani.
5 dakika. O kadar sürdü. Yürümem ben.
Yürünmez.
Evet.
Biraz bayır var yukarıda.
Evet, yürümem. <laughs> O yüzden Ercan benim çok eski arkadaşım.
Evet.
Bir süredir de konuşmuyorduk ama baktım YouTube kanalı falan filan var. Sonuçta bir şekilde buradan
Çok iyi snowboard yapıyoruz beraber.
oradan nemalanırız dedim.
Yaptık.
Kaç şeyin vardı senin? Adamın vardı orada.
YouTube'da 9000 olduk.
Gerçekten mi?
9000'im.
<laughs> Ben kendi sayımı söylemeyeyim Tuncay.
<laughs>
Bizim de 340 kişimiz var. Geçen haftalarda 260 falan da 340. Şimdi bunu takip eden, şey yapan, bunun kanalını izleyen...
Ben de evet kendi videomda Uğur'un aşağı bırakıyorum.
Evet. Oğlum dur dur.
Biraz senden bahsedeceğim. Bir dakika bana söz ver.
Bana da gelin. Sırf onda kalmayın.
Tamam.
Bizde de acayip eğlenceli şeyler olacak.
Şunu söyleyeceğim. Uğur çok sanatsal bir adam ve dövme konusunda gerçekten abi mütevazi olma.
Aşırı. Sırf o konuda değil, sanat akıyor yani.
Her türlü sanatsal, başka yaptığı işler de var sanatla alakalı.
Her türlü sanatsal.
Evet ama yani dövme konusunda ben zaten Bursa'da başka kimseye dövme yaptırmazdım.
Neden? Çünkü tanımıyor. Ben de bedava yapacağım için o yüzden yani başkasına, kendisi Kırcalı olduğu için de başkasına hayatta dövme yaptırmaz.
<laughs> Bak şimdi ya.
Sonuçta ben ortalama da olsam sonuçta beni tanıdığı için
Ben daha zehirleyeceğim sizi. Karavana zehirleyeceğim.
beni karavana zehirleyemezsin.
Belli olmaz.
Ama şöyle söyleyeyim, içerisi gerçekten bana verdiği hissiyat süper. Bir kere herhalde yeni olduğu için.
Yeni bu karavan evet.
Bunu YouTube'dan falan eşantiyon meşantiyon indirim yaptılar, öyle aldı. Yoksa o kadar durumu yok arkadaşın.
<laughs>
Biz de işte bir gün YouTube'dan bir şey nemalanırız diye uğraşıyoruz arkadaşlar. Kanala abone olun, bildirimleri açın, beğen butonuna ne vardı başka basın.
Var evet. Yorum yapın, güzel yorumlarınızı.
Yorum yazın, nokta
Hepsini benim kanala da yapın arkadaşlar.
da olsa yorum yapın. Neden? Kanalımız şikayet altında, 3 beğeni 1 var mı öyle bir şey?
Bilmiyorum, var mı?
<laughs> Öyle bir şey diyorlardı.
<laughs>
Kanal şikayet altında 3 beğeni 1 şey siliyor.
3 doğru bir yanlış falan.
Evet, 3 beğeni 1 şikayet siliyor falan.
Tamam. Beğenin bol bol.
Aşırı, evet.
Başladık.
Başladık. Şimdi burada ben de heyecanlıyım bu arada, çünkü dövme yapmak için aslında hiç uygun bir ortam değil.
Çok heyecanlıyım ben bu arada. Gerçekten. Evet.
Ben burada evet.
Kırmadı sağ olsun. Uğur geldi. Karavanda yapalım istedik.
Evet.
Hem bu ortamı hepiniz hani bizim takipçiler zaten bunun içini falan çok iyi. Gerçi benim takipçiler de bu karavanın içini hiç görmedi. İlk defa görüyor yeni karavanın içini.
Gerçekten mi?
Evet.
Evet.
Aynen, daha videosunu şey yapmadı, yayınlamadı.
Daha bunu açar açmaz bir bakıyoruz ki streç filmi unutmuşuz.
Yayınlamadım.
Torba streç film tarzı bir şeyimiz var mı?
Var tabii ki de.
Evet, sıçtık. Daha başlarken sıçtık arkadaşlar. <laughs> Ha, o harikasın işte.
Torba streç film derken şu yani.
İşte karavan yaşamının güzellikleri.
Her şey. Benim mutfağım abi burası yani.
Çünkü bu adam her şeyini burada yapmak zorunda olduğu için burada streç filmi var bu arkadaşın. Şu masaya bir streç filmleyelim.
Evet. Devam et. Peki acıyacak mı?
Ercan küfür ettirtme beni. Zaten sürekli eleştiriler var çok küfür ediyor diye.
<laughs>
Yani beni küfür ettirtme şimdi. Acıyacak mı?
Tamam.
Acıyacak tabii.
Acı videomuzu şuradan bir yerden izleyebilirsiniz.
Evet.
Evet.
Nereden? Buradan.
Bu tarafta yukarıdan şuradan evet.
Şuradan. Ben şöyle yapayım da hani o nereye koyarsa.
Tamam, şuraya doğru atalım yukarı doğru.
Evet, oralarda bir yerlerde acı videosunu izleyebilirsiniz.
Oradan izlersiniz.
Normalde tabii burası dövme yapılması gereken bir yer mi? Yapılmaması gereken bir yer. Bu arada modele bakın arkadaşlar, getir.
Bu Ercan anlatsın çünkü Ercan'ın hayatıyla ilgili bir şey.
Evet, bu sağ taraftaki benim işte karları, buzları, dağları ve nehirleri, geceyi gösteren. Bu sağ taraftaki bana göre sağ. Bu da işte karavanı yaz temasını anlatan güneş var orada. Aşağıda da denizi, dalgayı ve sörfü anlatan bir üçlü oluşturdu.
Evet, bunlar Ercan'ı, bu da beni anlatıyor arkadaşlar. <laughs> Evet, hayata bakışımdır bu.
<laughs>
Bunu şimdi Ercan'ın şu bölgesine şey yapacağız.
Peki yönünü nasıl yapacağız?
Yönünü tabii ki normal bakış yönünde yapacağız. Sana doğru dönmeyecek bu, yani karşıdan.
Tamam. Ya böyle baktığımda şöyle olacak.
Mesela senin mantığın ne olsaydı değil mi? Bir kitabı falan da ters koyabilirdik oraya.
Acaba yan olsa şöyle kaldırınca düz mü olurdu falan filan. <laughs>
Kaldırdığın durumları düşünme Ercan. Zaten yaşın gereği çok da düşünmemen lazım.
Tamam, direkt.
Buraya bunu yerleştireceğiz. Ben tabii bazı hazırlıkları dükkanda yaptım. Ondan sonra kalıbımızı falan yerleştireceğiz.
Oo.
Ercan böyle beyaz beyaz güzel tüyleri var. Tüylerini falan tıraş edeceğiz.
Hiç korkmuyorum, ben emin ellerdeyim biliyorum çünkü.
Bunu söylemesi bile korktuğunu ispatlıyor arkadaşlar.
Hayır, gerçekten korkmuyorum ya, ciddi söylüyorum çünkü hani yaparken bir arkadaşıma yanındaydım, gördüm, yapacak bir şey yok yani.
<laughs> Hadi bakalım başlıyorum.
Haydi bakalım. Evet, bunu aslında hayatımda ilk defa dövmeye başladığım anlar olarak ben de kaydetmek istiyorum. Tabii hafiften acı oluyor yani. Bir de acı videosunu işte önceki videoyu izleyeceksiniz nereden ne olduğuyla alakalı. Orası da biraz bizim acıyan yerlerin içine giriyor. Yapacak bir şey yok.
Suratını çek, suratını.
Çekiyordur muhtemelen şu an.
Güzel ama Ercan, hareket etmemen güzel.
Harikasın. Abi yetmeyeceğim, sendeyim çünkü. Yani ölmeyeceğini bildiğin için bu acıyla bir şekilde geçecek yani.
Yok, bundan ölmezsin. Bundan enfeksiyon kapıp ölen var.
Ha, o sıkıntı o zaman birazcık, evet.
Evet. Evet. Keşke baştan söyleseydin değil mi?
Bakmamak daha iyi ama. Bakmayınca biraz daha iyi hissediyorsun yani. Çünkü ne kadar ne olduğunu görmeden bağlantı bence daha iyi. Ne dersin?
Valla benim izlemek inanılmaz hoşuma gidiyor. Benim şu konudakini yaptırırken
He, bakmak.
inanılmaz hoşuma gidiyor ama benim izlemek hoşuma gidiyor. Uğur abi çalışırken izlemek, yani yapılan dövmeyi izlemek çok hoşuma gidiyor.
Hmm.
Kanalda espri yapmıyorum diyordun ya.
Evet, yapmaya çalışıyorum da senin gibi yapamıyorum yani.
İşte bence yapmaman hayırlı olmuş yani, espriler bu ayarsa.
Abi beni doğallığımı, sıcaklığımı seviyorlar. Ama bu hallerimi görmediler tabii hiç.
Bu arada karavan arkadaşlar aşırı sıcak bir ortammış. Yani hani şey sıcaklığından bahsediyorum. Derece sıcaklığından. Hani ben üşür müyüz diyordum. Şu anda
Şu an hiçbir şey yanmıyor. Dışarısı 13-14 derece, içerisi 20 derece, gerçekten hiçbir şey yanmıyor.
20 değil, burası 35 derece falan şu anda ya.
Olmadı, olmadı, o kadar olmadı Uğur'cum. Ama sakinim değil mi arkadaşım?
İyisin, iyisin. Ama kendi ortamındasın yani.
Aa, evet, bir de o var.
İnsanlar dükkana geliyorlar. Sonuçta kendi ortamında dövme yaptırmak bence bir avantaj senin için.
Bence de.
Kendi...
Evet, karavanda dövme kafası hakikaten iyi yani.
Milyonları.
Acıyı tarif etmek istiyorum ben. Acı çok fazla değil. Böyle hani tüylerini birisi çeker ya, bir sakız yapışır tüylerini çekersin. Onun gibi yani. O kadar sert bir acı değil. Hafif ısırıyor gibi. Ağda da olabilir. Ağda hiç yaptırmadığımız için bilmiyoruz.
Şu an bir irkildim arkadaşlar ama ekmek parası devam ediyoruz.
<laughs>
Şunu yapmazsam olmaz. Abi kızın biri şey yazmış ya. Beni çok temizlik hastası diyorlar. Bütün karavanı streçe saramayacağın için anksiyete krizi geçireceksin ve dövme yarıda kalacak yazmış.
Allah Allah.
Acı nasıl Ercan?
Yani işte oluyor ama hani böyle dayanılmayacak bir acı yok. Hani göz yaşartacak bir şey yok yani.
Orası genelde böyle 4 saat 5 saatten sonra böyle falan oluyorsun.
Orası niye söylüyorsun şimdi?
Abi 4 saat sürmeyecek zaten senin.
He, ben 4 saat sonra anlıyorum.
Abi yani dövme 4 saat, ha 4 saatin sonunda 4.
Sürüyorsa. Ha. Tamam.
saati bitirmişsin sen, ondan sonra böyle ufak.
Yukarı çıktıkça acı biraz selamünaleyküm diyor yani.
Ercan yazın buradası çok sıcak olur amına koyayım. Yaşanmaz lan.
Bu sene klimam var artık. Ya şimdi karavanlarda en büyük sorun gölgede olması lazım. Ağaç gölgesinde değilse karavan sıçtın. 45-50'leri görüyorsun içinde. Ama klima bu sene bayağı beni toparlayacak yani o iş.
Yalnız sen gülerken karavan sallanıyor ya Tuncer.
Evet evet. Adım atınca da öyle oluyor.
İşte naif bir bedenim olduğu için.
Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. İki tekerlek yere basıyor. Dört tane de ayak var. Eğer o ayakları açmazsan inanılmaz sallanıyor yani tabii. Çok iyi yerleri görüyor. Çizgi bitmedi. Çok iyi görüyor yani nerede kaldığını falan hani.
Saat oradan alıyor ya.
Peki senin için bu basit bir dövme mi? Çizgi dövmeleri.
Yok.
Detay var ama bunda.
Hayır. Ya şöyle süre olarak evet, süre olarak kısa sürüyorlar ama anksiyetesi resim yap yani Tuncer'in şu kolundakinden daha yüksek anksiyetesi var. Çünkü orada her türlü hatayı yedirebilirim.
Hmm.
Burada hiç payım yok.
Doğru yok.
Hiç payım yok.
Evet yandı biraz. Ama dayanıklıyım ben yani.
Sen iyisin. Sen var ya sen.
Hiç hareket etmedim abi.
Hakikaten iyisin bu arada.
Adamsın be. Jilet gibi çıkarttı. Çok yanıyor şu an.
Çekiyor mu bunları? Çeksin amına koyayım.
O çekiyor.
Aha! Aha!
Şununla da ufak detaylara gireyim.
<laughs>
Hoşuna gidiyor şu an. <laughs> Ya bu da dayanılmayacak bir acı değil yani. Hani soranlara selamlar kısacası. Görüyor bir de hani nerede çizgilerde ilave etmem gerekiyor. Çok hızlı görüyor işte. Hepsi bir yetenek abi yani.
Sen görmüyor musun?
Gerçekten görmüyorum.
Görmüyor musun? Yakını da görmüyorsun sen ama değil mi?
Hayır hayır ondan değil. Senin kadar dikkatli bakamıyorum yani.
Ha, bakamazsın canım herhalde, ondan ekmek yiyoruz yani, benim de işim.
Evet. Evet canım benim.
Bak görüyor musun? Oo,
Aa şurası çok iyi olmuş.
nasıl boyutu kazandı görüyor musun?
Çok güzel abi, harikasın ya.
Bu çok ufak detaylar onlar ama güzel gösteriyor.
Tabii tabii abi. Ve çok haklısın, böyle hani cikletten çıkıp direkt yapıştırmış çıkmış gibi senin dediğin gibi olmasın yani.
Ya bu iş çok kolay gözüküyordu Ercan. O kadar kolay değil yani.
Kesin değil. İğnenin sesi Uğur yaparken hiç değişmiyor abi. Hep aynı.
Hı hı.
Bu o kız yaparken nasıl oldu bilmiyorum.
<laughs> Ama o yine iyiydi.
Hayır ikinci kız.
Bu nerede olursam olayım dövme yaparken ciddileşiyorum ya.
Evet ciddileştin şimdi de gerçekten.
Abi çünkü yani bunun şeyi yok yani hani.
Abi konsantre olman lazım. Çok iyi. Çok iyi abi, boş ver. Evet ilk daha fenaydı. İlkler hep fena oluyor galiba ha?
Benim iyi değil ki.
Gerçekten.
Evet.
Abi çok güzel oldu be canım benim ya. Eline koluna sağlık.
Güneşte nasıl peki? Hani güneşe çıktın, dövmenin zararı
Ercan bir tek yaz tatilinde yani buna bir işte üzerini şey koruyucu sürersin.
koruyucu.
Ama tatilinde yani hani günlük hayatta değil abi.
Değil, tamam.
Bitti.
Kardeşim eline koluna sağlık. Çok güzel oldu, harika oldu.
Haydi geçmiş olsun.
Şuna bir bakalım.
Ve iyi ki öyle, tabii iyi ki öyle yaptın hani şeyini.
Söz dinledin değil mi?
Çok güzel oldu.
Hadi bakalım geçmiş olsun Ercan'ım.